Sevgili dostlarım, Kurban Bayramı'nın manevi atmosferine adım attığımız bu günlerde, sizlere Kurban Bayramı'nın önemini ve İslam açısından taşıdığı anlamları paylaşmak istiyorum. Bu bayram, sadaka, paylaşım ve sevginin yoğun olarak yaşandığı özel bir dönemdir. Kurban Bayramı, İslam dininde büyük bir öneme sahiptir. İbrahim'in Allah'ın emri üzerine oğlu İsmail'i kurban etmeye hazırlandı ancak Allah'ın, İsmail'in yerine bir kurbanlık koymasıyla gerçekleşen bir denemeyi anlatır. Bu olay, İbrahim'in Allah'a olan teslimiyetini ve sadakatini simgeler. Kurban, İslam dini tarafından bir ibadet olarak kabul edilir ve Allah'a yaklaşma vesilesidir. Kurban ibadeti, bir hayvanın Allah rızası için kesilmesini ifade eder. Bu ibadetin temelinde, bencilliğin ve nefsani arzuların terk edilmesi, Allah'a olan bağlılığın ve sadakatin ifadesi vardır. Kurban kesimiyle birlikte elde edilen etler, ihtiyaç sahiplerine dağıtılır ve böylece paylaşma ve yardımlaşma ruhu güçlenir. Kurban Bayramı, ailelerin bir araya gelerek sevinci ve mutluluğu paylaştığı bir bayramdır. Sevdiklerimizle birlikte yapılan bayram namazları, dualar ve ziyaretler, birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirir. Bu bayramda, komşularımıza, akrabalarımıza ve ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmak, sevgi ve hoşgörüyü yaymak önemlidir. Bu bayramda, kurban ibadetinin yanı sıra oruç tutmak, Kur'an okumak, sadaka vermek gibi ibadetleri de ihmal etmemeliyiz. Bu ibadetler, manevi açıdan bizi güçlendirir ve Allah'a olan bağlılığımızı artırır. Sevgili dostlarım, Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Bu özel günlerde sevdiklerinizle birlikte huzur, mutluluk ve bereket dolu anlar geçirmenizi temenni ediyorum. Rabbim, dualarınızı kabul etsin ve size sağlık, mutluluk ve başarı versin.